Böbrek bulana kadar bir zamana ihtiyacı var. Ee, tabii şu anda böbrek nakli dışında son dönem böbrek yetmezliğinde en uygun tedavi diyaliz olarak biliyoruz.
Ve transplantasyon dışında
Transplantasyon dışında son dönem böbrek naklinde en uygun tedavi diyaliz.
diyaliz. He? Hemodiyaliz ve periton diyalizi.
Diyaliz de iki çeşit hocam.
Hı.
Bir hemodiyaliz, bir periton diyalizi.
Doğru Ahmetciğim.
Şimdi e, biz kalp damar hastalıklarında daha çok e, şey kullanıyoruz. Periton diyalizi kullanmıyoruz. Daha çok hemodiyaliz kullanıyoruz.
Hemodiyaliz.
Şimdi bu iki diyaliz arasında ne fark var hocam? Kimler periton diyalizi, kimler hemodiyaliz olurlar? E, bu konuda hocam
Şimdi e, gelişmiş ülkelerde, İskandinav ülkelerinde, e, Finlandiya, İsveç, Norveç gibi ülkelerde periton diyalizi oranı yüzde seksenlere varır. Bizim ülkemizde yüzde seksen olan hemodiyalizdir.
hemodiyalizi. Niye böyle bir fark var?
Bu aradaki farkı yapan nedir? Bir kere hani hangisi iyidir e, diye söylemek gerekirse ben e, gerçekten seçim yapabilirim. Eğer hasta uygunsa, ki bu ana kriterlerden biri periton diyalizdir benim birinci seçeneğim. Hemodiyaliz değildir. E, ama hastanın uygunlukları söz konusudur. Yani daha önce karnından ameliyat olmamış olacak, çok büyük yapışıklıkları olmayacak, e, periton kateteri yerleştirmeye uygun olacak ve her şeyden önemlisi entelektüel bir e, durumu, yani zekası, çevresiyle ve hijyeniyle uygun bir ortamda olacak. Çünkü e, periton diyalizini çoğu zaman hastalar kendileri evlerinde yaparlar. Tabii çeşitlileri de vardır. Yani e, makineyle hastanede yapılanlar vesaire falan falan ama
Periton diyalizi daha mı konforludur hasta için?
e, kes, hastaneye gelmez ama uygun ortamda olması gerekir.
Hastaneye mi gelmez?
Ama hastaneye en çok yatan hasta grubu da periton diyalizdir. Yatması gereken enfeksiyonlar nedeniyle. Ee, ama şöyle düşünün, sizin böbreğiniz e, haftada üç defa mı çalışıyor hemodiyalizde olduğu gibi?
Hayır, her zaman çalışıyor.
Yani böbrek, gerçekten böbreksi olan tedavi transplantasyon, size böbrek takılıyor çünkü. Yok değilse hemodiyaliz e, derseniz haftada üç defa ya da dört defa giriyorsunuz gerekliliğine göre.
Tamam.
E ama periton diyalizinde karnınızda sürekli sıvı var. Bu e, üre, kreatin dediğimiz toksik maddeleri, vücudun e, metabolizma sırasında ürettiği toksik maddeleri temizleyen e, o sıvı değişimiyle olur bu. Onu sürekli yapıyorsunuz. Dolayısıyla daha böbreksi bir tedavi. Yani
Tamam ama hocam sürekli yapmak da insanın normal hayatını, konforunu biraz azaltmıyor mu?
yaklaşık altı sekiz saat aralıklarla yapılıyor. Ee, çoğu zaman yatma zamanına denk getiriyorsunuz. Yatmadan önce bir yapıyorsunuz mesela sabaha kadar o kalıyor. Sabah boşaltıyorsunuz.
Yani her akşam yapıyor mu bunu?
Ee, her akşam tabii en uygun şekli o. Yani e, akşam yatarken yapıyorsunuz. Sabah kalktığınızda boşaltıyorsunuz evden, işinize çıkmadan gene yapıyorsunuz. Arada belki bir tane atlarsınız falan falan. E, gene idare edersiniz ama hemodiyaliz öyle değil. Artı e, dikkat etmişsindir sen de.
E, hemodiyaliz hastalarının yüzleri, yani e, makineye giren hastaların, öyle tabir ediyoruz genellikle, makineye giren hastaların e, derileri, e, yüzleri baktığınızda böbrek hastası olduğunu belli eder.
Ve kirli sarı bir renktir.
Evet. Hı hı. Ama periton diyaliz hastalarında bu böyle değildir. Çünkü böbrek biliyorsun eritropoietin üretir. Gerçi iki hastalıkta da aynısı, iki yöntemde de ortada eritropoietin yok ama kanı, insanın kanını yaklaşık dört saat boyunca bir makineden geçiriyorsunuz. O sırada eritrositler falan falan azalıyor, değişiyor. Diğerinde vücudunuzda kalıyor kanınız. Ve toksin madde, toksinler sürekli temizlendiği için, alındığı için dolayısıyla e, yüzünüzdeki o toksik ifade, kirli ifade olmayabiliyor.
Peki siz bunları e, işlemden önce iki tip tedavi, diyaliz tedavisi var. Hastaya bilgi veriyor musunuz?
Hangisini teklif ediyoruz? Tabii ki, tabii ki.
Peki hasta bunlardan hangisini kabul ediyor?
Bunu daha çok nefrologlar yapıyor tabii ki. Tedavi yöntemleri şudur, iki yöntem var. Ama hastayı zaten e, programlı bir hasta, takip ettiği bir hastaysa nefroloğun, yani hijyeninin ne kadar olduğunu biliyor, hangisini teklif etmek durumunda olduğunu da biliyor zaten.
Yani şu, bu şekilde teklif edilirse e, birçok hasta yüzde yirmi değil yüzde seksen bu sefer tersine dönüp e, periton diyalizi ister.
Ee, isteyebilir.
İstemiyorlar mı?
Ama bizim ülkemizin ekonomik artı, sosyo-kültürel yapısı buna çok uygun değil. Bir, engel bu. İki, e, maalesef söylemek zorundayım. E, hani uygun mudur değil midir bilmem ama Ahmetciğim, e, ticari kaygılar da var.